Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Trilyondan fazla Shiba Inu, SHIB, büyük borsaya taşındı. Shiba Inu topluluğu bu devasa SHIB transferinin sonuçlarını bekliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bone, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Büyük kripto işlemlerini takip eden popüler bir hizmet olan Whale Alert, Shiba Inu, SHIB tokenlerinin devasa bir transferini bildirdi. Yaklaşık 28.814.000 dolara eşdeğer olan şaşırtıcı bir trilyon SHIB, kimliği belirsiz bir cüzdandan büyük bir kripto para borsası olan Gate.io'ya aktarıldı. Bu işlem, yatırımcıların ve analistlerin dikkatini çekerek, bunun piyasa üzerindeki potansiyel etkisine ilişkin yaygın spekülasyonlara yol açtı. Gönderenin kimliği ve işlemin amacı bilinmediğinden, bu büyük aktarımın ardındaki nedenler spekülatif olmaya devam ediyor. Bununla birlikte, madeni paraların bir kripto borsasına bu kadar önemli hareketleri genellikle potansiyel bir satışı veya ticaret faaliyeti için hazırlığı gösterir. Bu da özellikle SHIB kadar popüler bir madeni para için piyasada volatilitenin artmasına neden olabilir. Öte yandan, büyük SHIB transferi, Shiba Inu ve daha geniş kripto piyasası için çalkantılı bir zamanda gerçekleşti. Shiba Inu'da büyük fiyat düşüşü geçtiğimiz 24 saatte fiyatlarda gözle görülür bir düşüş görüldü ve SHIB önemli bir gerileme yaşadı. Şu anda token, önceki güne göre %14,27 düşüşle 0,402889 dolardan işlem görüyor. Son dönemdeki bu düşüşe rağmen, SHIB'in önemli bir yükselişin ardından %193,86'lık bir artışla geçen ay dikkate değer bir büyüme gösterdiğini belirtmekte fayda var. Ancak CoinGlass'tan gelen veriler, piyasanın tedirginliğini artırıyor ve son 24 saatte SHIB tasfiyelerinde artış yaşandığını ortaya koyuyor. Tasfiye edilen toplam tutar 5,28 milyon dolara ulaştı ve 4,08 milyon dolarlık çoğunluğu yatırımcıların fiyatın artacağına dair bahis oynadığı uzun tasfiyelerden geldi. Bu arada fiyatların düşeceğine dair bahislerin oynandığı kısa tasfiyeler 1,20 milyon doları buldu. Genel olarak, SHIB'in Gate.io'ya büyük ölçekli hareketi, önemli fiyat düşüşü ve artan tasfiyelerle birleştiğinde, kripto para birimi topluluğunu gergin hale getirdi. Önümüzdeki birkaç gün, bu büyük transferin Shiba Inu'nun piyasa konumu üzerindeki etkisinin ve mevcut piyasa oynaklığını artırıp artırmayacağının belirlenmesinde hayati önem taşıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.